Günde sekiz saat çalışan tıpçılar <clears throat> benimle dalga geçecekler ama zorlandım yani, şöyle masa başına oturdum. İşte bir şeyler falan böyle çalışayım diye bekledim. Oğlum inşallah video kaydı. Tamam. Oturdum falan filan, video işte ee, bir saatlik bir konu vardı. Ona çalıştım. Ya tablete not alacağım, tamam mı? Not alıyorum her defasında. İşte kalem yerine klavyeye tıklıyor. Kalem, kalem yerine klavyeye tıklıyor. En sonunda kafayı yiyecektim. Yani arkadaşlar çıldırmakla normal devam etme arasında bir nokta var. Oradaydım, tamam mı? Sonra tekrardan yazdım, ulan dedim sen mi? Hani ben bu çalışmaya devam edeceğim. Sen mi beni yeneceksin? Ben mi seni? on defa tıkladım, hepsinde klavye açıldı, kalem açılmadı. En son on birincisinde algıladı, ondan sonra yazmaya başladı. Ve biraz beni zorlasa da başardım. Ama içim sıkıldı yani, sıkıldım beyler. Ya bugün bir saat, yarın daha fazla inşallah. Bu şekilde devam edeceğiz. Şu an anlatırken bile içim sıkılıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Beşinci gün böyleydi. Bugün ee, protein diyetime devam ediyorum yani. Karbonhidratsız diyetime. Belki şeker yemediğim için de biraz e, bunalıyor olabilirim. Ama yapacak bir şey yok. <clears throat> Abi hiçbir şey zorlamadan olmuyor.